Lan kirpikçi adam oynayacağım ya. Yük zormuş bak. Lan kime zor ya? Karışma. Bana lan zorsa bana zor arkadaşım, sana ne ya? Uyarma lan beni. Uyarma. Zorsa bana zor. Sana ne? Hayırdır lan? Zor diye oyun mu oynamayacağız ya? Ne diyor bu oyun ya? Bana artistik yapıyor ya. Ya bu karakter diyor oynaması zor falan. Hayırdır lan? Kime artistik yapıyorsun sen? Tamam, orman, ormanda sadece Bekir. Bu şeylere full yetiş. Bu sağ sol orman şeyleri komple kesebiliyorsun ama o karakterle orman dolanamazsın, biliyorsun değil mi? Ormanını dön üç tane yukarıdan başla sağa doğru dön. Ondan sonra ortadaki bak hiç kimseye yardım etmesen sadece o ormanı dönsen o büyük ejderi o boss'u falan kessen o ikisini. Aynı değil. Aynı değil ama bu, onunla bu aynı değil. Bunda tek başına her şeyi halledebiliyorsun sonuna kadar. Ormanda tek başına halledebiliyorsun o ormanları. Abi girmedi ya. Girer bakalım girer. Şimdi sen buna mı zor diyorsun? Gel gel, zor muymuş değil miymiş göreceğiz. Tamam bu güzel. Sıralama güzel. Can çalma ne lan ya? Buna can çalmaya gerek yok be. Neyse bakalım.
Böyle toplanıp ölümünüze koşmanız ne?
Aynı taktikle dön. O iki tanesini de hızlı hızlı dön. İki taneden birisi daha önemli de hangisi tam hatırlamıyorum. Ben yanlış açmışım. Tamam, yapacak bir şey yok. Yanlış açmışsın.
Kusursuz bir saldırı.
<laughs> Bu karakter zormuş zaten bir kere.
Fevkalade.
Beyler bot dikkatli olun. Size gelebilirler. Size gelebilirler. Ha dur sen. Ben buna öncelik olarak dur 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 dur. Kale alacağım. Kale nerede lan o? Dur sen. Beni bağlamaz. Ben bunu alacağım buna. İlla o, bana ne ya? O oyunun dediğim olur ya. Benim dediğim olur.
Altı yüz mü?
Evet.
Tamam.
Altı yüz de burada var.
Büyük yüz.
Büyük yüz. Ondan sonra yüz lira da sağ var.
Yakarım çıranı, yaklaşma bana. Dur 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 da dur sen dur dur. Ne, ne şey diyorsun ya, dur. Ateşimde bir harlan. Sinirler soğumuş ya. Biz seni kızacağız ya. Öl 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 öl. Ya. Ya Adamın aklını alırlar. Hayırdır, hayırdır güzelim. Hayırdır ya? Zorsa zor, bize ne ya? Zorluktan, zorluktan korkan çocuğu olmaz. Allah Allah. Zordan korkan çocuğu olmaz bir kere. Doktorlar öyle diyor bir kere. İsviçreli bilim adamları hep bu konu üzerine çalışıyor ya. Yalan mı konuşuyorsun ya? Sonra yorumlarda bak öyle şey mi olur falan diye bana birisi boş yapmasın. İsviçreli bilim adamları biliyor bu konuyu bir kere.
Aklını kullan.
Bak. Şu tarafa bir gelmezler ki bizimkiler orada. Oo. Oho. Oo Bekir Bey. Ben lafla uğraşırken bizimkiler. Hoş geldin, hoş geldin.
Bir dost katledildi. Yardım taşıyıcımızı
Harla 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 harla.
bir düşman katledildi.
Ayakkabı falan da alacağız daha buna biz de. Ben önce şunu alayım neyse.
Düşman seriye bağladı.
Ne kusursuz bir
Nerede lan bunlar? Ben bunların ikisini de canını düşürdüm de. Kaçtılar bence. Ben toplu fight'ta bak var ya içinden geçeceğim buranın. Toplu fight'ta içinden geçeceğim. Ha orayı içinden geçti. Ben tapa gidiyorum. Şimdi ikinci item olarak da ne alsak sana önerilenlerde ne varmış bakayım.
Zafer yakın.
Almış doğru.
Düştü.
Doğru.
Milyon kez. Düşman kayıp. Baskılara dikkat.
Ya nasıl alamadık onu? Bizim adam hiç mi vuramadı?
İki. Şahane. Bir dost henüz hazır değil.
Ben bir base atayım artık.
Kazmamla koca gemiler kül oldu.
Bir base zamanı geldi. Siz atarsınız arkadaşlar, ben değil siz.
Emirleri ben veririm.
Aha. İyi, middekini alamadı lan, iyi iyi. O midde bak şu A D C var ya, şu şemsiyeli. Kagura mıydı neydi? Bir karakter vardı, ona benziyor. Ama bu A D C tehlikeli, onu da söyleyeyim. Oynayan onunla da öttürür.
Ölümünüze koşmanız ne büyük cesaret.
Lan ne vurdun sen öyle ya?
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Yat aşağı, yat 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 yat. Kuleyi aldık.
Yerle bir etti.
Yat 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 yat.
İkide iki. Harika.
Şimdi bota gitmeye gerek kaldı mı? Kalmadı. Ben yukarıya tapa gidiyorum.
Yerle bir etti.
Siz orayı halledersiniz. Arkanızdaki elemanı da görüyorsunuz umarım. Ben tapı ittirmeye gidiyorum.
Sınır tanımıyor.
Hepsini yak.
Ulan öyle bir yanlış yaptım ki, öyle bir yanlış yaptım ki inanamazsınız ya.
Düşman katledildi.
Ters attı.
İkide iki.
Iska. Yat. Yat. Kaçış yok. Hmm, şimdi ben buna hakkıyı da alırım. Kusura bakmayın.
Zafer yakındır.
Kuleyi alalım. Şu kuleyi alalım. Kuleyi alıp dönelim. Kendi yerimize.
Düşman kayıp. Takılara dikkat. Aman vermiyor.
Oraya bir girsem aklını alırım da kuleden korkuyorum ben. Yat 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 kırız kırı. Bizim kule mi gidiyor lan? Ben biz o kadar yukarıya yardıma giderim derken midin kulesi gidiyor.
Böyle koşmanız ne büyük cesaret.
Hayırdır ya? Evet, yürü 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 yürü. Oo, feci vuruyorsun ha.
Feci vuruyorum feciye.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Üstüne son.
Zafer yakın.
Bir düşman katledildi. İki de iki. Ulti henüz hazır değil. Takımın kuleyi yerle bir etti. Ya şimdi ya.
Oho, Bekir çiğnedi herhalde. Bekir herhalde bunu yapan. Şimdi şunu da alalım. Herhalde bunu yapan Bekir.
Bileğini değil, aklını kullan.
Oradan çıkış yok, çıkış yok.
Efsanevi.
Hepsini yak.
Hücum. Pardon, benim hatam.
Bir parmak tıklatmamla koca gemiler kül oldu.
İkide iki. Altında üstünüz fazla açılma. Takımın kuleyi
Aldık be sonunda kuleyi ya. <laughs>
Ne kusursuz bir saldırı. Fevkalade. Hepsini yak.
bir düşman katledildi.
Evet. Ata ata kuleye girdi lan. Ya. Güzel, güzel. Oynayamadık ama olsun, oynadığımız kadar, yapacak bir şey yok.
Bileğini değil, aklını kullan.
Oo, bu sefer hasarım tatlı. Feci, feci, feci. Geliyorum, geliyorum. Gel bakalım gel.